Tüm silahlarla kill alıyordum ama yani yanlışlıkla Valorant'tan çıktım, video kaydı kesildi. Video boşa gitti de Frenzy'den devam edelim. Vandal, Phantom, ee, Shorty bir de klasik aldım.
Spike yerleştirildi.
Şimdi Frenzy'de sıra. Ya bak bak eğime bak benim var ya.
Güle güle.
Benim eğime bak ya. Ama Frenzy yani çok zor bak.
C'de düşman görüldü.
Adamlar Vandal oynarken ben Frenzy oynuyorum.
Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Çok zor.
İndi.
Ya bayağı zor yani. Bir de video çekerek oynuyorum, konuşuyorum, odaklanamıyorum.
Burası iyi güzel de teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Yok ya, yeter. Drop yok size.
Sağ ol.
Seslerini kıstım çünkü küfür ediyorlardı yani. Rapledim falan da. İnşallah VALORANT bir bakar.
Dolduruyorum.
Gidiyorum. Yem çıktı. Zıplayalım. Sahte ışınlanma.
Şimdi bir tane kill çıkartabilirim. Bir tane. Bir tane çıkarttım.
Şansın yok.
Şimdi Vandal'a geçiyorum. Tamam, çok iyi. Bir tane kill çıkarttım. Oh, Ghost'a geçtim.
Spike yerleştirildi.
Ghost sonra Şerif. Vandal ve Phantom'ı aldım bu arada. Elime gelmişti de. Vurdum. O yüzden onlarla alamayacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitti.
Bir düşman kaldı.
Breach öldü.
Ah!
Ultim hazır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Aha aldı eli. Çok şey.
Tek tabanca.
Kendimi üstün görmüyorum. Üstünüm.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Şimdi, şimdi Ghost. Ghost yanına da Stinger alayım hani. Ghost Şerif şi- <clears throat> ya konuşamadım. Hani Ghost Şerif Stinger ya. Stinger alıyorum. Bu arada Spectre ile aldım. Şöyle göstereyim aldıklarımı. Vandal'la aldım. Phantom'la aldım. Spectre ile aldım. Frenzy, Shorty, Klasik.
Çekilin yolumdan. Dolduruyorum.
Zıplayalım.
İş kafada bitiyor.
Kör ahmaklar.
Körleri atamadım. Son anda kurtuldum.
Spike yerleştirildi.
Ölüyordum ben.
Burası.
Göremeyeceksiniz. Göremedi bile.
Bir düşman kaldı.
Stinger'la da aldım.
Tek tabanca.
Şimdi Spectre ile aldığım için Bucky'ye geçiyorum. Lan, lan.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ya.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
Yürüsen dahi. Ultim hazır.
Şimdi mecburen silah almam gerekiyor çünkü geçtim diğer silahları.
Zıplayalım.
Ayakta kalan son oyuncu. Taraf değiştiriliyor.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Teçhizat lazım.
Şimdi sıra Şerif'te galiba. Aynen, çok güzel.
Silah var. Hadi hızlarını keselim.
Zıplayalım.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike saldıran başlangıcında düştü. Yerde kal.
Şerif'le kimseyi vuramadım.
A'da düşman var.
Spike düştü. Kaptım Spike'ı.
Phoenix ne yapmaya çalışıyor anlamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi B'ye gitseydi oyun bizdeydi. Heh, bak bak.
Gözlere dikkat.
Allah'ım ya.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin. Belki biraz sevinirler.
Yine Şerif. Şerif'ten sonra Judge'la oynayacağım. Çünkü böyle geldim. Şerif bitince burada bitecek. Sonra böyle geldim. Bu da bitti az önce. Şeyi çok kolu vurdum. Judge, Judge'la vurdum da bura bitecek. Sonra ya sonra Bulldog'la Guardian kalacak.
C'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Spike düştü.
Gidiyorum.
Spike ben.
Gözlere dikkat.
Bam.
Oy. Ne oluyor lan? Yanlışlıkla vurdum bu arada. Panik yaptım.
Dolduruyorum. Spike yerinde.
C'de biri var.
Yanlışlıkla ama bilerek.
Birden fazla düşman C.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Ya ne yapıyor bu ya? Bu ele rahatça alabilirdi.
Ben saldırdıktan sonra harekete geç. O an zayıf olacaklar.
Şimdi sırada Judge var değil mi? Biraz kışkırtalım.
Hızlı ol.
Dolduruyorum.
Burası.
Acıdı mı?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda.
Gidiyorum.
Jet'i indirdim.
Vandal buldum ama alamayacağım.
Spike düştü.
Yakıştıramadım.
Silah var. Silah var.
Silah var.
Spike bende.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Yakar.
Sahte ışınlanma.
Ya aha.
Oh, mola.
Güzel.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Bunu silah yarışında da yapabilirim deathmatch'te. Son kill'i bıçakla alacağım için çok zor olacak. Abi bir şey değil mi? Bu eklendir eklen şeylerdeki eklentilerdeki şey değil mi?
Dolduruyorum.
Taktik ayı. Aynısı. Kışkırtmaya devam.
Av başladı.
Gözlerini kapatalım.
A'da düşman görüldü. Bomba dostum yolda.
Ya.
Spike A'da düştü.
Mıhladı.
Ya üf ya. Bizimkiler niye bu kadar kötü ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Baksana ya. Eğime bak ya.
Yakar. Hop yukarı. Kaptım Spike'ı.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
Ya bak buraya geçse şu an var ya kazanırdık.
Dikkat. Eşya al, paraları ez, ratatata. Sonra da serbestiz.
İnşallah görevi bitirebilirim. Bu arada Josh'la aldık galiba.
Dolduruyorum.
Almadıysak yani hatam varsa söyleyebilirsiniz. Ben Guardian'la da almıştım bu arada. Galiba. Aynen aynen almıştım.
Silah burada.
Bu Bulldog'la alırsam bura bitiyor. Sonra Marshall, Outlaw, Operatör, Ares Odin.
Çekilin yolumdan.
Aha.
A'da düşman var.
Dikkat edin. Geri çekilin. Geri çekilin.
Titriyecekler. Ah, bu zevk. Göremeyeceksiniz.
Reyna bacaklara vuruyor ya.
Kör ahmaklar.
Ayakta kalan son oyun.
Şimdi atma. At.
Gözlere dikkat. Reyna indi. Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah.
Lan dur ya. E, körüm vardı. Ne diye oynadın ki yani?
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Bulldog'la kill alamadım galiba. Evet alamamışım. Aa, operatöre param yeter mi acaba benim?
Dolduruyorum.
Hızlı ol. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne görecekler? Görelim.
Burası.
Dolduruyorum.
Arka var.
Orada.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Arka geliyor. Dikkat edin.
Dolduruyorum.
Bulldog bitti bu arada. Yani ortadaki sıra da bitti.
Düşman yerde.
Ne kaldı?
A'da biri var.
Dolduruyorum.
Yem çıktı. Zıplayalım.
Phoenix koş. Koş. C'ye koş.
Gidiyorum. Ultim hazır.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hop yukarı. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Mefta.
Sandım. N T.
M V P'leri bende. Hadi bakalım.
Reyna'yı duymuyorum. Mutelemiştim. Bence bir şey çekmeden operatör alayım ya.
Aa.
Çünkü bitiremezsem.
Aa.
Dur açayım. Heh, duyuyorum şimdi böyle.
Uçalım.
Kapattım.
İşin bitti.
İyi uykular.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
Ne görecekler?
Dolduruyorum.
Kuracağım mı?
Gidiyorum.
A'da düşman görüldü.
Evet. Heh, tamam.
Daha da kalmadı.
Ben hepsini parçalarım. Siz arkamı dönün.
Dolduruyorum.
Silah var.
Silah burada. Teçhizat lazım.
Yarım kalkan aldım. Daha iyi olur diye. Ya Judge'la kill aldım mı ben? Judge'la inşallah almışımdır. Eğer videoda hatam varsa söyleyebilirsiniz yani.
Çok eğleneceğiz.
Judge'la aldım diye hatırlıyorum.
Dikkat edin.
Orada.
Çanta yolda.
İndi. Burada kuralları ben koyarım.
Ya çaldı ya.
Avcumun içindesin.
Kim aldı? Jet'i aldı, bir şey olmaz.
Görüş kısmı. Gözlerini.
Jet'ten bir şey olmaz.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Of. Çanta yolda.
Spike bende. Bu iş bende. Gidiyorum.
Bomba.
Geri.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Ben Marshall'ı sayacağım bu, bu arada.
Burada boyutlar arası İşime gelir.
Adama yüz otuz bir vurmuşum. Jet ağır çalmış yani ya. Marshall'ı sayıyorum. Outlaw diye.
Silah.
Sonra Ares, sonra Odin. Yani bir videoyu sığdırdım hepsini galiba. Normalde part bir part iki yapacaktım. Yani yetmezse diye. Ama yet yeterse yap yapmayacağım. Yetmezse yaparım. Bir gün veya iki gün sonra gelebilir yani part iki.
Zıplayalım. Zıplayalım.
Bir düşman kaldı.
Bura nere lan?
Bomba!
Henüz
Çok eğlendim.
Dolduruyorum.
Onlar da eğlenmiş midir?
zayıflığını göster.
Evet, şimdi Ares.
Patlak verecek. Çekilin yolumdan.
İyi.
C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır. Spike ben bende. Ultim hazır.
Son sayı.
Verelim.
Yine Ares aldım. Çünkü jetten tek yedim.
Ya yeter ya. Yeter ya. Ya harbi bitsin ya. Yakında şey gelir, e, P U B G Battlegrounds videosu gelir. Hani değildir bak, birlikte ben gerçek konuşuyorum. Gelebilir.
Burada kural ben koyarım.
Ares'le de kill aldım.
Üç.
Bir düşman kaldı.
Hayır, hayır, Odin'le alamayacağım. Şaka gibi. Neyse, bu da benim kusurum, hadi. Bir şey olmaz. Lan. Hadi bu da benim kusurum, bir şey olmaz. Kaç silah var bu arada? Ben yirmi kill aldıysam bir on beş silah vardır. Aynen, yirmi aldıysam on beş silah vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on dokuz silah var. Bir şey diyeceğim. Ben bıçakla almadım. Odin'le almadım. Bunu da telafi edin ya lütfen. Yani yapacak bir şey yok. Elimden geldiği kadar oynamaya çalıştım. Yakında P U B G Battlegrounds videosu gelir. Bir de başka bir oyun var. O çok güzel, o gelir. Neyse hadi görüşürüz. Bye.